Alkışlar İlayda Hanım için. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun siz.
Ben de iyiyim. Eksik olmayın. Keşke Sinan Bey de arzu ettiğine ulaşsaydı da daha iyi olsaydık.
Evet.
yedi bin üç yüz puanda takıldık kaldık. Çok daha fazlasını hak ediyorlardı. Siz de fark ettiniz değil mi?
Bence de kesinlikle, evet.
Bilebilir miydiniz o kadar çabuk tillahını sorsaydım size?
Çünkü çok zor soru. Yok, onu bilemeyebilirdim gerçekten. Tebrik ederim.
Orada çok hızlıydılar ama lazım olan yerlerde biraz yavaştılar.
Evet.
<laughs> Süreyi iyi ayarlayamadı. Ne olduysa ondan oldu. Hızlı başlayalım, hızlı devam edelim. Ama önce biraz kendinizi tanıtın bize.
Ee, yirmi iki yaşındayım diye biliyorum.
Diyebiliyorum.
<laughs> Yani ben Aralık doğumlu olduğum için doksan <laughs> yani doksan sekiz Aralık doğumlu olduğum için yirmi iki mi yirmi üç mü bilemiyorum yani.
Aramak istediğiniz bir yakınınız varsa sormak için. Ay tamam, biraz önce değil mi konuştular yirmi iki.
Evet, evet. Ben yirmi iki biliyordum. Hanımefendi yirmi üç deyince aynı yaştayız. Bilemedim o yüzden.
Siz bir böyle bir zıtlaştınız mı, karşıtlaştınız mı Gökçe Hanım?
Yok yok, hayır.
Ha.
Hayır. Hiç öyle bir şey olmadı.
Ha, yaş konusunda anlaşamadınız.
Yok yok, öyle bir şey olmadı tabii ki.
Biz işimize bakalım.
Tamam.
Geçen sefer kaç puanda kalmıştık?
Geçen sefer e, altı bin yüze geriletti beni açılan bir soru maalesef, çok aracı kurum.
Neydi o? Aracı kurum.
Evet.
on harfli. Yani bin puanı elinizden aldı zaten.
Evet, evet.
Kazandığınız bin puanı, kazanacağınız bin puanı iki bin puan.
Gitti evet bayağı.
sekiz binin üzerine çok rahat çıkıyordunuz geçen sefer o olmasaydı. Ben bu sefer dokuz binden yanayım.
Umarım ben de öyle istiyorum ama bakalım.
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Başlayalım, görelim efendim.
Başlayalım.
Buyurun. Posterimsi ilan.
Afiş.
Çok güzel başladık. dört yüz puanı kenara atıverdik üç saniyede. Daha da hızlı oluruz yahu. Geliyor ikincisi. Himalayalarda yaşadığına inanılan efsanevi yaratık. Kar adam. Kar adam.
Yeti.
Yeti dört yüz puan değerinde. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Gayet kolay sorudur. İlayda Hanım kaçırmaz bunu. Görelim. Gündelik konuşmada hiç kullanılmamış birinci el.
Sıfır.
Sıfır. bin üç yüz oldu kasa, bin sekiz yüz olacak şununla birlikte. Dil bilgisi korkutmaz sizi. İlkokul düzeyi. Vallahi öyle.
Tamam.
Buyurun.
Öyle demeyeyim de.
<laughs> Dil bilgisinde fiilin her zaman yapıldığını, yapılmakta olduğunu veya yapılacağını belirten zaman nedir?
<laughs> Geniş zaman. Geniş.
Geniş zaman. on sekiz saniyede maşallah dört soru uçtu gitti. Bu şekilde devam etsin. Buyurun gelsin.
Umarım.
Belli bir yere veya kültüre ait olan yemek hazırlama sanatı, siz ilgileniyorsunuz değil mi yemek yapmakla zaten?
Evet bir de. Evet çok seviyorum ama.
Özellikle takip ettiğiniz bir kısım, ne derler?
Ne denirdi ona?
Ne denirdi ona?
Ne denirdi ona?
Nerelisiniz siz?
Balıkesirliyim.
Balıkesir yemekleri.
Mutfağı.
Nedir efendim?
Mutfağı.
Mutfak da yeter.
Mutfak.
altı yüz puan.
Hiç o kadar basit düşünmüyordum ya.
Basit düşünelim.
Evet.
Çünkü genellikle basit sorular. Eğer ki zaten bir basitlik yoksa orada ben kendimi yırtıyorum burada. <laughs> Buyurun gelsin.
Soluk ve mat renk tonlarını nitelerken kullanırız bu batı kökenli sözcüğü.
Hmm.
Sarı, soluk ve mat sarı demeyiz de ne deriz?
Pastel. Pastel.
Pastel deriz. Sizi tebrik ediyorum. Bakın halen ilk bir dakikanın içerisindeyiz ve siz yedi harfli ilk cevabınıza ulaştınız bile.
Teşekkür ederim.
Daha doğrusu sorusuna. Buyurun, yarısı bitti bile. Tekrarlanması uzun sürmesi dolayısıyla bir şeyden hoşlanmaz veya sıkılır duruma gelmek.
Bıkma.
Yapmayın öyle, o altı harfli.
Evet.
Siz onun bana yedi harflisini söyleyin.
Bıkkın olma.
Hmm, yine mastarla bitecek.
Tamam, mak. Tekrarlanması uzun sürmesi dolayısıyla bir şeyden hoşlanmaz veya sıkılır durumu. Bez, hayır. Ben bir harf alayım.
Aldık mı? Süremiz çoktu aslında.
Tamam.
Cevabı bulurdunuz.
Us, usanmak.
Usanmak gayet güzel. üç bin altı yüz kasa. yedi harflidir cevaplarım. Bu seferki iki kelimeden oluşmaktadır. Bakın şöyle sorulmaktadır. Satışa sunulmuş bir ürünün bozulmadan korunabildiği süre o ürünün nesidir?
Son kullanma tarihi.
Mm-mm, son kullanma tarihi değil.
Korunabildiği süre.
Hı.
Miladı.
Satışa sunulmuş bir ürünün...
Raf ömrü.
Bravo! Sadece şöyle kapıyı araladım vallahi. Bravo, tebrik ederim. Hemen doğru cevabı yakaladınız. Şu anda dört bin üç yüz puandayız.
Sakinleşeyim biraz.
Evet, biraz nefes alabiliriz. dokuz bin yedi yüz puana ulaşabilecek durumdayız. Topu topu bir tanecik harf aldınız.
Umarım. Umarım.
O da usanmakta. Ki ne kadar gereksizdi. Canınız sağ olsun.
Olsun.
Nazar boncuğu olsun.
Evet.
altı tane soru var. iki dakikadan fazlasına sahibiz. Rahatlayabiliriz yani. Buyurun. Kültür ve finans yönünden gelişmiş olan merkez nedir?
Metropol. Metropol.
Metropoldür. Soruları bile okuyamıyorum. Bravo. Gelsin yeni seferim. Hiç beklemeyelim. Motorlu taşıtlarda aracı seri bir şekilde hızlandırmak.
Gazlamak olabilir mi acaba?
Bilmiyorum. Bana sormayın.
Gazlamak.
Başka ne olabilir?
Ee, bilmiyorum.
Yine böyle sekiz harfli.
Bilmiyorum. Gazlamak. Köklemek.
Köklemek. Gazı köklemektir o.
Evet.
Bu çünkü aracı diyor.
Hızlandırmak. Ay bilmiyorum.
Acaba gazlamak mı? Dur bakayım. Evet.
Ya. <laughs> Ben de <laughs> bütün şey, kanım çekildi.
Biraz heyecan da lazım.
<laughs>
Biraz heyecan da lazım. Kopmayın istedim efendim o azimli halinizden.
Tamam, kopmuyorum. İyi.
Dört tane soru kaldı. İki dakikadan fazlasına sahipsiniz. Buyurun geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Herhangi bir önlem veya çareyi zamanında düşünmek.
Evet, zamanında.
Önlem, çare.
Herhangi bir önlem, ki önlem de önünden alınır. Ya da çareyi o andaki ı-ı, mek mak diye bitmeli, iki kelimeden oluşmalı.
Ön sezi olması olmuyor. Bir tane harf alayım ben.
Buyurun. Bu bir deyim.
Hı.
İster istemez içerisinde metafor var. Ama öyle çok da alıp başka yerlere götürmemiş. Etekleri zil çalmak gibi bir şey değil yani. Herhangi bir önlem veya çareyi zamanında düşünmek.
Bir harf daha alayım ben. Bir bulamadım yani.
Tüh, bak görüyor musun? Düşünemedik. Zamanında düşünemedik.
Hiç gelmedi. Aklın,
Ha gayret, ha gayret efendim.
aklı, akıl bir şey.
Bir de mastarla biten bir fiil lazım ona.
Akıl etmek.
Akıl etmek yedi yüz puan değerinde.
Vallahi.
Neyse ki toparladık.
Zamanında deyince böyle şimdi şu an falan oralara gittim nedense.
Yani o anda da olabilir.
Evet.
Çareyi o anda bulursunuz.
Evet doğru.
Zamanı da o zamandır zaten. Ha, iyi akıl ettin denir. Uçtu gitti, neyse kafanızı takmayın oraya. Şimdi sizi korkutan o korku sorusuna geldi sıra. Buyurun, kısacık da bir soru. Su korkusu.
Agorafobi değil, hayır.
Hop, onu biraz önce muhabbet sırasında ben söyledim.
Evet, su. Evet.
Meydanlardan, açık alanlardan korkmak.
Su korkusu. Bir şey fobi. Ne fobi olabilir? Su. Ben buna bir harf alayım.
Alalım mı? Ya fobiden gelirsin. Vallahi gelmedi.
Hidrofobi.
Su korkusu.
Evet.
Bilmiyorum.
Hidrofobi.
Olsa olsa hidrofobi midir? Zaten Mustafa hocamın elleri şöyle bir kalktığına göre yukarıya doğru.
Herhalde öyledir. <laughs> Gitti. Zor soru.
İlayda Hanımcığım kırk üç saniye kaldı. İki tane de soru var. Süre konusunda bir sıkıntımız yok. Biraz bu akıl etmekte takıldık.
Puanımız nasıl?
En güzelini yaptık. Harf almak yerine sürenizi kullandınız.
Evet.
Hidrofobi de o kadar korkunç değilmiş yahu.
Evet yani tamamen şey kelime anlamından gittim. Yoksa bilmiyordum.
Değil mi? Güzel toparladık. Şimdi yedi bin dört yüz puan var kutucuğumuzun içerisinde. Onun üzerine iki bin daha katmaya çalışalım.
Umarım.
Olur mu? Buyurun. Sondan bir önceki sorudur. Doğu mutfağımıza özgü, ismi aile temalı sulu köfte yemeği.
Analı kızlı.
Analı kızlı. Son sorudur, son cevaptır efendim, buyursunlar. Gayet de kolay soru. Tek kelimeden oluşuyor cevabı. Buyursunlar. Görme, işitme, koklama, dokunma ve tatma organlarıyla algılamak.
Hepsi zaten.
Tamam.
Duyu organları hissetmek değil.
Hoppa. Görme, işitme, koklama, dokunma ve tatma organlarıyla algılamak.
Duyumsama. Duyumsama.
Şöyle bir kendinize güvenerek rica ediyorum.
Duyumsamak.
Duyumsamak bin puan değerindedir.
İlayda Hanım.
Bu sefer yaptım yani.
Şimdi zannediyorum ki kazanın ya da kaybedin.
Evet, evet, o benim artık bir içim rahatladı.
Hı.
Çok mutluyum.
Geçen seferki o gazı boşalttık Allah'a şükür, değil mi?
Evet, evet. O geçti.
Çünkü geçen sefer sekiz binlerin üzerine çıkıyordunuz. Gene sekiz bin dört yüz, sekiz bin altı yüz alıyordunuz.
Evet, evet.
altı binle idare etmek durumunda kaldınız.
Evet.
Şimdi dokuz bin dört yüz. Mutlu musunuz?
Çok çok mutluyum gerçekten.
Beğendiniz mi yaptığınızı?
Çok beğendim. Tebrik <laughs> ediyorum.
Sizce peki arkanızdan gelecek olan üç yarışmacı bu sonucu geçebilirler mi?
Ee, biraz konuştular böyle dışarıda. Ben de dahil oldum. Gayet bilgili, eğitimli, kültürlü insanlar, neden olmasın? Yani çok geçilmeyecek bir sonuç değil.
Ama inşallah geçmezler.
Tabii inşallah <laughs> geçemezler.
İlayda Hanım'a bir alkış.